Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Bugün size Ankara'dan sesleniyorum. Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir programı var. Gençlerin Gözünden Cumhuriyet'in yüzüncü yılı adlı bir program. Bu yüzden bir video almak istedim, vlog çekmek istedim. Size de izletmek istedim. Ben otele geldim arkadaşlar, yerleştim. Kısacık size göstermek istiyorum içeriği. Odamız iki kişilik arkadaşlar. Şöyle arkadan da görüyorsunuz. Şurası benim yatağım, şurası arkadaşımın yatağı. Girişten itibaren çekmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle balkonda çok azıcık durdum. Hemen üşüdüğüm için içeriye girdim. Ee, oda turu bu kadardı. Yarın konferans ve panellerimizle devam edeceğim videoya. Evet, şimdi arkadaşlarımın yanına ineceğim. Bir de onlara bakalım. Karanlık. Şöyle size şurayı da göstermek istiyorum. Evet, şu an Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin rektörünün önünde bulunuyoruz. Bugün üç oturumdan gerçekleşen bir panelimiz oldu. Şimdi devam edeceğiz. Öğle arasındayız. Yemeğimizi yedik. Size de etrafı göstermek istedim.
Evet arkadaşlar, şimdi panelimize ufak bir Hacı Bayram molası. Şöyle. Hemen şu gördüğünüz yer Ankara Kalesi. Şurada dernek binaları bulunuyor. Şuradan yukarısı da Hacı Bayram Veli. Selam arkadaşlar, bana günaydın, size iyi günler. Bugün çıkış yapıyoruz Çaskem'den. Selam arkadaşlar, şimdi Söğütözü'ndeki konaklama tesisine geldik. Size hemen kısaca bir odayı gösterip videoyu bitireceğim. Burada ben kalacağım bugün arkadaşlar. Şöyle çift kişilik yatak var, çok şanslıyım. Selam arkadaşlar. Bugün ilk başta Asbü'deki Hazine Müzesi'ni gezdik. E, Asbü'yü gezdik. E, hemen sonrasında ikinci T B M M'ye geçtik. Orayı gezdik. Hemen sonrasında Millet Kütüphanesi'ne ve Külliye'ye gittik. Külliye'de e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı e, Hümeyra Şahin Oktay'la e, kısa bir konferansımız oldu. İşte sorular sorduk. Sorularımızı yanıtladı.
Evet arkadaşlar, şimdi yemekhanede yemeğimizi yedik ve odama çıkıyorum.
Ayrılmış gönülden gidiyor. Abi yavaş yavaş kapıyı kapatsana. Abi çık abi. Gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan.